Selam arkadaşlar. Kanalın ilk Pubg Mobile videosuna hoş geldiniz. Daha önce de söylemiştim, e, Lite'la birlikte Pubg Mobile videoları da gelecek diye. Bugüne kısmetmiş. Miramar'a atladım. Yeni bir güncelleme gelmiş. Bu Win doksan dörde galiba scope eklenmiş. Hem ona bakarız hem yani çok uzun zamandır mobil oynamıyorum, bakalım. Güzel bir oyun çıkar inşallah. Şimdiden iyi seyirler. Ama bu çok güzel olmamış mı? Bu efektler. Ne bu? Kum fırtınası mı oluyor şimdi? Bayağı güzel duruyor ya. Neyse. Bir A R silah, bir Win doksan dört bulup gitmek istiyorum. Ayak sesi. Dışarıdasın. İçeri girdin. Ne yapıyorsun kankam? M yedi yüz altmış iki. Beril. Severim. <clears throat> Bu bot herhalde ya. Kimse gelmedi çünkü baktığımda. Duydum kanka seni. <clears throat> Hadi ya, bir beril ver bana. Ama beril nereden çıktı? <laughs> Kankam bana bir Win doksan dört verir misin? Silaha scope gelmiş de acaba drop oranları ne durumda yani, çıkıyor mu? Buldum. Gel bakalım. Sen git, sen de git. Sen de git, sen de git. Vay. Abi çok iyi yapmışlar ya. Güzel.
Bu tamam, bana bir red dot veya üç x. Güzel. Tamam ya, ben oynarım artık. Araç da var, güzel. Bu araç böyle mi spawn oluyor ya? Yok, biri gelmiş. Ayak sesini aldım ya. Belli abi, çünkü araç böyle durmuyor. Baksana duvara çarpmış. İçeri gireyim de red zone ölmeyeyim ya. Aha. Uçak geliyor. Kanka çabuk at çabuk. Kum fırtınasına girme. Heh. Vallahi senin oraya girişin var da çıkışın çıkışın da vardır gerçi ya. Fırtınaya doğru gidiyor. O drop'u almam lazım. Araç. Duydum. Kanka o araç devrildi. Ama yemen lazım. İlk başta yesen daha hoş olurdu tabii ama. Bu daha fena değildi yani. Ne var? üç x var mı? Güzel. Ama ben üç x istiyorum arkadaşlar. üç x. Şunun yarısını bıraksam. Tamam. Olur. Ne var? Avuk varmış. Yok ya, almayacağım. Bugün Beril oynuyor. Lan bir lafımı bitirtmedin ya. Oğlum eline silah al da koş ya. Manyak. Bugün üç x Beril oynayasım var abi ya.
Oo. Güzel, güzel, güzel. Severim bak, severim, güzel. Ama kanka sen yolun ortasında bir tane yedin, ikiyi yedin. Güle güle. Bunda bir boost'umu şimdi drop'a gideyim ya, adama bakmama gerek yok. Bunun sesini aldım ama ben içeriden de bir ses aldım sanki ya. M K da alınırdı ama <laughs> şimdi Win doksan dört yeni gelmiş, bırakmak olmaz ya. Ha, ben sesi yanlış aldım galiba ya. Çünkü içeride biri olsa drop'u alırdı herhalde. yirmi üç kişi kalmış. yedi leş var. <clears throat> Alan birazdan iyice kapanır. O yirmi kişi de çıkar ortalığa. Gerçi seyfi verdi. Yerimiz güzel ya. Eğer drop'ta A V M çıksaydı Win doksan dört ile A V M oynardım ya. Ya yakın mesafe oynamazdım ama zevkli olurdu. Abi bu simgeler niye böyle gidip gidip geliyor ya? Anlamadım. Oyunun başından beri bu- niye böyle oluyor bu? Benim ayarlarımdan bir sıkıntı var acaba ya? E, aşırı H D. Ben sürekli böyle oynuyordum. Yani eskiden böyle oynuyordum da bir sıkıntı olmuyordu öyle. Allah Allah. Neyse, oyundan sonra bakayım, bir araştırayım. Bilen varsa yoruma yazsın arkadaşlar bunu. Hoş değil çünkü ya. Gözüm bozuluyor bir yerden sonra. Baksana. Uçak <laughs> uçak da gidip gidip geliyor.
Bir A V M atar mısın bro? Attın mı drop'u sen? O drop'u attın mı ya o? Ha yok. Niye o kadar uzağa attın ya? Aracın da benzini bitti ama yeter ya. Oyunun sonuna kadar getirdi bizi. Bu saatten sonra benzine ihtiyaç olmaz. Kanka yine mi M K ya? Aslında olur. Niye olmasın? Niye olmasın ki? Ya sonuçta e, Mobile Lite'deki kadar çok sekmez herhalde. Otomatikte oynanır ya M K. Abi şu ekran niye böyle oluyor? Hala çözemedim ya. on beş kişi kaldı. Kimse de yok. Aha. Duydum kanka. Neredesin lan? Sabahtan beri görmedim seni. Abi Win doksan dört ile adam vurmak istiyorum ya. Şöyle uzaktan. Şunun gibi mesela. Ya da şunun gibi. Bir tane yedin. Bir kişi daha vardı orada. O evdeki eleman çıkmaz galiba ya. Sen bot musun? Çıkma kanka, bari camdan bak ya. Lan bir kişi daha mı gidiyor oraya ya?
Ses mi aldım ben? Ha, çık çık gel. Kaçma lan. Bunun elinde silah da yoktu herhalde. Ama bir kişi daha olması lazım orada. Bir şey değil mi bu? Win doksan dördün scope'u üç x ile aynı ya. Aynen aynen. Aynı üç x ile. beş kişi kaldım burada, olduklarını sanmıyorum ya. Çünkü o kadar ses yaptık, çıkarlardı. Hadi bak oyunun sonuna gelmiş, şöyle karşıdan bir adam çıksın böyle fightlayalım. Kanka nereye gidiyorsun? Of. Fihi nereye gidiyorsun Fihi? Son bir kişi. Neyse kanka biz seni bekleyelim burada. Beklerken de Miramar hakkında konuşalım. Bu kum fırtınası süper olmuş abi gerçekten. Yani bu eee Win doksan dördün scope'u sanki böyle biraz daha uzağa gösterse daha iyi olurdu ama yine de fena değil ama yani kum fırtınası gerçekten efsane duruyor. Ya bence bu sistemi Lite'a da getirmeleri lazımdı ya. Yani gerçekten Lite'da süper olurdu bu sistem. Şimdi e, Lite'ın mobile kadar oyuncusu yok ama yine de Lite'ın da bir kitlesi var yani. Bence Lite'a da gelmesi lazımdı. Gördüm. Fazla mı önüne sıkıyorum acaba?
Çözemedim. Yo, iyiymiş aslında. Kanka sen bot musun? Adam kayboldu. Ne yapıyorsun lan? Kanka yatacak başka bir yer bulamadın mı kendine? Botlar böyle yatıyor mu? Aa, kalktı lan geri. Bot herhalde ya. Güzeldi ama gerçekten Miramar e, çok iyi olmuş. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.